Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte L C Waikiki mağazasına gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar güzel yeni sezon ürünler gelmiş ki elbiseler, tunikler, gömlekler, etekler. Sizlere hepsini göstermek için sabırsızlanıyoruz. Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca çok güzel indirimler de var. Kırmızı etiketli ürünler var. En güncel haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendikten sonra ücretsiz olarak hype puanı verirseniz çok memnun oluruz. Ee, o zaman desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Ne diye geçiyor? Müslin elbiseler diyor bak.
Müslin elbise.
Bak dur.
Evet evet müslin. Yani yani çok güzel, tiril tiril.
yedi yüzden başlıyormuş fiyatları.
Hiç insanı terletmez.
Hı hı.
Tam yazlık bak. Şu renk de güzel.
Yeni sezon.
Şunlar var. Bunlar farklı model sanırım.
Şey evet bunlar farklı.
Bakayım.
Aa işte şunlar. Dur bakayım, bu değil ya.
Aynısı. Değil değil. Bunların bak hakim yaka. Bunların yakaları farklı.
Hı hı. Şunu gördün mü?
Şu mu?
Hı hı, değişik bir model.
Bu da bin lira.
Böyle bildiğin böyle uzun bir elbise.
İşte şunlar. Ha bunun yok.
Tunik değil yani, elbise bu.
Bu da farklı bak.
Hı hı.
Şunun eteği fırfırlı. Bunlar düz.
Bir şey diyeceğim. Bunlar zaten tunik boyutunda. Baksana bunlar ayağını kapatmaz ama bu tam elbise yani.
Aynen bu daha uzun.
Yani onlar da elbise de bu tam böyle yani yere kadar maxi.
Bu da yere kadar baksana.
Nasıl? Bir dakika. Sanki o daha öyle mi?
Aynı. Çünkü bu aşağıda ya bak.
Aynı mı? Ha. Tamam tamam doğru.
Boylar aynı.
Aynen ben yanlış anlamışım. <laughs>
Şöyle şu elbiseler var.
Ay, ne kadar güzel şeyler gelmiş.
Hepsi yeni. Bakayım fiyatı neymiş bunların?
Şuna bakalım. Bunun da etiketi kesik çıktı. Tüh.
Dur dur vardır illaki.
Ha bin.
Bin lira.
Ha, bu gömlek elbise gibi.
Bu da şey gibi. Hmm, kumaşı.
Bir de sanki kumaşı trench coat kumaşına benziyor değil mi?
He he trench coat. Yani böyle değişik bir kumaşı var.
Hı hı. Başka neler var bakalım.
Bu dokuz yüz.
dokuz yüz bu da. Şöyle. Boydan da çekeyim de.
Hmm, çek. Bak şurada var şu.
Başka. Bunlar herhalde şey yeni sezon hep böyle yani müslin.
Müslim. İşte bunlar zaten tam böyle yazlık.
Hı hı. Bak şöyle elbiseler.
Ne güzel duruyor. Bak mankende daha güzel duruyor. Harika. Demin az önce gösterdiğimiz elbiseler. Bak şurada çok güzel elbiseler var. Harika indirimler yapmışlar.
Bir şey diyeceğim. Burası indirim reyonu mu? <laughs> Çok güzel çünkü.
Evet evet bak görüyorsunuz. üç yüz yirmi liraymış. sekiz yüz liradan. Süper. Bu gördükleriniz hepsi öyle indirimde.
üç yüz yirmi.
Şöyle göster.
Bayıldım.
Daha ne olsun?
Baksana. Bak bak etiketi göstereyim tekrar. üç yüz yirmi dokuz yazıyor arkadaşlar.
üç yüz elbise mi var? Yani eteği bile alamazsın. Değil elbise.
Bunlar acaba eski sezon o yüzden mi indi anlamadım ben. Çok uygun.
Bak üç yüz yirmi dokuz.
Bak hepsi üç yüz yirmi dokuz.
Evet eski. Baksana şu elbiseye kocaman.
Çünkü mesela şey bin liradan aşağı elbise yok.
Baksana şu elbise güzel bayağı.
Yani bak dur uzaktan da bir göstereyim de.
kırk iki beden yani bedeni de küçük değil.
Bir de baksana bir sürü bedeni var zaten burada kalmış yani.
Bir sürü bedeni var. Ya en küçüğü o yani.
Şu.
Bak o da güzel.
Bir dakika. Şimdi öncelikle bunun bir etiketine...
Bu küçük beden.
Aa, etiketi kaybolmuş. Bir dakika. Bu da kesin üç yüz, evet, üç yüz yirmi dokuz T L. Şuradan bir çekeyim.
Kaç beden bu? kırk beden. Her bedeni var.
Yani her bedeni var.
Var var. Bu gördüğünüz hepsi üç yüz yirmi dokuz.
Hepsi üç yüz yirmi dokuz. Ve gördüğünüz gibi bir sürü bedeni var şöyle.
Şu var bak.
O, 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 o ne kadar?
Bak.
Bak bu da çok o kadar ucuz değil ama yine ucuz, altı yüz.
Gene iyi bak mesela düğünde, nişanlarda giyilir.
Şey çünkü mesela heh, resmi yerlerde giyilir yani böyle nişan, düğün, söz.
Aynen. Üstünde astarı bile var.
Bir dakika bu.
Astarlı.
Bunlar indirimde ya. beş yüz lira bu da baksana.
Hep beş yüz beş yüz.
Bu, bu mesela en son çektiğimizde bu bayağı pahalıydı. beş yüz değil de binlerdeydi.
Ha, binlerdeydi evet. Bunların hepsi indirimde. Elbiseye ihtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz.
Şöyle uzaktan da bir çekeyim de. Bu ne? Bunu yanlış koymuşlar.
O yanlış.
<laughs> Bunu da yanlış koymuşlar. Dur. Heh. Aa, buradan çeksem daha güzel görünüyor.
Abi buradan çek.
Bak üç yüz yirmi dokuz arkadaşlar şunlar.
Şunlar bakalım.
O. Ha, bu pahalı ya.
Bu sekiz yüz.
Tüh, sekiz yüz.
Bu sekiz yüz.
Şu, şu sağ taraftakilerin hepsi üç yüzlü de.
Bunlar değil.
Ha bunlar biraz daha tabii yüksek.
Bir elbise gelmiş. Değişik. Tam böyle yazlık bir sezon. bin liraymış, gördün mü?
Yeni sezon bu.
Yeni sezon. Şöyle değişik bir elbise. Söyleyelim.
Bak buraya çok güzel bir reyon yapmışlar.
üç yüzeymiş bak. üç yüz elliden şöyle güzel şallar var. Bak göster. Şöyle. Her model var.
Bunlar yeni mi?
Yeni bence. Ben daha önce görmedim.
Çünkü böyle evet pamukluymuş.
Bak iki yüz otuz lira. Şu çok güzel.
Nefes alan kumaşmış ve hafif kumaşmış. Öyle yazıyor.
Ne güzel. İnsanın kafasını, saçını, başını terletmez. Güzel.
Şunun rengi?
Aa süpermiş şu. Bir sürü var. Bak şuradan çek.
Bir sürü seçenek.
Yeşili var onun.
Ha böyle sade renkler var, pastel tonları. Bir de şöyle renkli.
İsterseniz renkliler var.
Cıvıl cıvıl.
Sadeler var. Çok güzel elbiseler var.
Limon. Limon desenli.
Limon harika. bin iki yüz lira. Bayıldım şuna. Çok güzel.
Şu uzaktan bir çekeyim mi?
Çek çek.
Şöyle göstereyim.
Baksana.
Hı.
Arkasında da var böyle bir krem rengi bir elbise. Hadi bayıldım buna da, çok güzel. Bu da bin liraymış.
Uzun maxi. Dur şöyle yapalım.
Şöyle. Gençler için güzel. Şöyle çok güzel bir kombin yapmışlar. Şu gömleğine bayıldım arkadaşlar. Gömleği çok güzel. altı yüz lira. Eteğini pek beğenmedim açıkçası ama gene onu da gösterelim. Böyle kombin yapmışlar.
Var mı fiyatı? Şu değil herhalde, yok o değil.
Dur bakayım eteğine kaç paraymış.
Ha tamam, arkada anne.
Ne kadarmış?
İndirimde sekiz yüz liraya düşmüş binden.
Ha, sekiz yüz liraya düşmüş. Yani biraz lastik değil.
Şöyle belli de lastikli mi? Yok değil ya. Lastik görünümlü ama değil.
Lastikli değil.
<laughs>
Yani bu şekilde bunu da bir gösterelim. Gömleği ama çok güzel.
Bak bak şunlara bak.
Şöyle çok güzel. Benim üstümdekine benzeyen aynı o modelden dokuz yüz lira. Benim giydiğim kıyafetin aynısı. Baksana.
Hı hı.
Bunun cepleri yok. Benimki daha güzel. Cepli. Bunlar da böyle güzel oluyor üstüne giymeye. Bunlar da bin lira. Şöyle körüklü cepler var. Şöyle cepleri falan modelli. Onun siyahı da var. Dur şuna gösterelim. Bu cepsiz.
Hmm, bir sürü rengi var aynen.
Bu cepsiz.
Bir sürü model var.
Şöyle bir tane bordo etek var, pileli.
Etekli. Aa, ne güzel rengi var. Benim bordoya bayılıyorum ben renk olarak. Bak sekiz yüzden altı yüze inmiş bu. İndirimde. Şöyle bak çok güzel mankende güzel bir elbise bulduk. Bakalım bunun fiyatı varsa söyleyeceğim de.
Bu tarafta varsa vardır.
Tamam. Şunlar var.
Burada görünmüyor da arkada da olabilir.
Şunu gösterelim. Bak şöyle çok güzel elbiseler var. İndirime girmişler. yedi yüze inmiş dokuz yüzden bunlar.
Hı hı.
Şöyle göster model model. Bak şu da var. Şu rengi de güzel.
Bu da mı aynı fiyat?
Bak bu bin lira.
Ay yo, bu bin lira.
Zaten canlı bir rengi var. Belli yani güzel bir ürün. Diye bittim. Çok güzel. Bakayım bunun fiyatı neymiş. İnşallah buluruz.
Burada mı? Sanki burada gibi geldi ama bunlar farklı.
Şu değil mi? Şu.
Hı hı. Yok, bunlar değil.
Evet ondan yok. Keşke onu görseydik.
Neyse şöyle bir hızlıca göstereyim.
Gene de gösterelim.
Ben buldum onu, buldum.
Ne kadar o?
dokuz yüz.
Ha nerede?
Şurada.
Ha.
Bak şu.
Ha şu şu.
Hem de indirimde.
Hem de indirimde bak sekiz yüze inmiş. Kaç paradan?
Binden.
bin liradan. Şu elbisenin modeli hoşuma gitti.
Yani tam böyle üstüne oturan güzel bir gömlek elbise bence.
Kalıbı güzel.
Aynen.
Şöyle beli de tam böyle vücudunuza, belinize oturur.
Hı hı. Yani şöyle şey değil, geniş göstermez insanı yani.
Evet evet daha ince gösterir böyle.
Kalıp olarak hoş duruyor.
Kalıbı güzel. Bence de.
Şunları da hızlıca bir göstereyim ben şöyle yavaş yavaş.
Şöyle var şu.
Mesela bunun fiyatı bin lira.
Ne kadar o? Bu bayağı büyük beden. Kaç sanırım bu? kırk altı mı?
Dur bakayım. Aynen kırk altı.
Büyük yani. Belli şu belinden belli. Kilolu bayanlar için.
Bir de şunu gösterelim. Bu da böyle şurası şeyli, düğmeli.
Bu hakim yaka.
bin liradan sekiz yüze düşmüş. Bir de dediğim gibi çok indirimde olan var. Mesela şu beş yüz elliye düşmüş.
İşte bu güzel.
dokuz yüz liradan beş yüz elliye düşmüş şu.
Ee, iyi.
Etikete de yaklaştırayım da.
beş yüz elliye çok uygun. Yani
İndirimde olanlar var. Yani böyle biraz karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar.
işte arayıp bulacaksınız.
Ha ha. Yeni sezonun yanında indirimli ürünler de var. Bayağı da uyguna düşüyor.
Aynen aynen. Çok güzel ürünler var yani. Güzel elbiseler var. bin liraymış arkadaşlar bu. Bayağı da farklı bedenleri var. Büyük bedenleri.
Hı hı.
Şöyle mankende de görüyorsunuz. Çok güzel duruyor.
Dur şöyle de göstereyim de.
Duruşu. Şöyle çok güzel etek üstü var. Bluz. Bunların fiyatları bilmiyorum.
Nerede?
Bulunca yazarız.
Ha şurada etek.
Etek burada.
Dur şöyle bir geleyim.
Şöyle göstereyim ben eteğin fiyatına bir bakalım. sekiz yüz T L'ymiş bunun fiyatı.
Bluz görünmüyor ama.
O görünmüyor. Onu da bulunca gösteririz.
Şu keten pantolon da sekiz yüz.
sekiz yüz evet. Fiyatları şöyle gösterelim. Ama çok güzel duruyor baksana.
Şu uzaktan da bir çekeyim de.
Bak şöyle çok güzel takımlar gelmiş A C Y ikiye. Ee, dört yüz elli lira şu.
Tunik olarak bu böyle ama arkasında şeyi de var. Pantolonu da var. O da ayrı satılıyor.
Pantolon da var. Bu da dört yüz lira. Yani beş yüz dokuz yüze bir takım alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şöyle bak.
Dur uzaktan da bir çekeyim. Heh, şahane oldu.
Gördün mü? Ne kadar güzel.
Aynen. Bak şu. Bu rengi de var böyle çok hoş güzel bir renk.
Böyle bir rengi daha var. Onun pantolonu da var arkada.
Bir de şu renk var. Daha onun farklı renkleri de var.
Bunlar yeni.
Arkaya geçelim. Bunlar yeni gelmiş.
Yeni gelmiş değil mi? Çok iyi.
Bak onların bir de siyahı da var şurada.
Tamam dur. Aa, bu farklı şeymiş ya. Dur neyse bunu da göstereyim bari.
Ha, bu farklıymış. Madem geldik bunu da gösterelim.
<laughs> Hı hı.
Bunların fiyatı da dört yüz T L'ymiş. Şöyle tunik. Onun pantolonu da var. Bakalım bu ne kadar? Bu da dört yüz. sekiz yüze giyiniyorsunuz.
Burada çok güzel şeyler gelmiş ya. Ne derler?
Yeni bunlar.
Takım gibi yapabilirsiniz yani.
Takım beş yüz.
Tam böyle yazlık.
Evet çok güzel. Bak bunlar gayet de güzel.
Yazlık takım yani.
İvil ivil.
Hı hı.
Yani tam yazlık.
Keten takımlar gibi böyle yani.
beş yüz. İşte bin liraya giyiniyorsunuz şu takımı bin liraya.
Hı hı.
Güzel.
Şu da kısa kollu.
Bu ne kadarmış? Bir de buna bakalım. dört yüz.
Bir de ama bak bunun şeyi modeli de farklı. Şöyle çizgili çizgili.
Bu daha güzel.
Hı hı.
Bürümcük kumaş gibi. beş yüz. dokuz yüze de bu takımı giyiyorsun. Bu da değişik, böyle ağır duruyor.
Aynen.
Ha.
Bak bu demin gösterdiğimizin farklı rengi, siyah rengi. Aa bak onun şeyi de var.
Pantolonu da var.
Lacivert bürümcüğün.
Aa, şu renk.
Rengi, her rengini yapmışlar. Şu da uzun kollusu.
Evet, şu da uzun kollu. İsterseniz bunun pantolonu da var. Bu ne kadar? beş yüz. beş yüz. bin liraya giyiniyorsunuz işte. Bu takım da güzel.
Şöyle şuradan göstereyim mi?
Bürümcük kumaş.
Hı hı.
Öyle güzel ki. Bunlar hep yeni.
Bak mesela şöyle bir tane de gömlek var. Şurasında güzel bir işleme var.
Hmm, arma.
Hı hı.
Şöyle bakalım o ne kadarmış.
Buna da bir bakalım.
Şöyle etiketi burada.
yedi yüzmüş bu da.
yedi yüz. Bak.
Altına da bir tane pantolonla kombin yapmışlar. Şu pantolon da şu galiba. Aynen. Bu.
İster ondan yapılır.
Tut bakayım.
Bakalım. Bu da sekiz yüzden dört yüzeymiş. Çok güzel bir indirim var bu pantolonda. Pantolondan daha güzel olur. Ben olsam bundan şunu kombini yaparım.
Evet, rengi bence daha güzel. Daha soft bunun.
Hı hı. O biraz şey. Bu da bak sekiz yüzden dört beş yüzeymiş bu pantolon. Buna benzer benim var zaten pantolonum. Bu güzel bir model. Bu mankendeki kıyafete bayıldım arkadaşlar. Çok güzel bir kombin olmuş. Şöyle bak ceket var. İçinde de yelek mi o?
Yelek yelek.
Yelek ve pantolon. Çok güzel şık bir e, şey tasarım.
dokuz yüz T L'ymiş bu.
Bak şöyle güzel bir gömlek. Bunun şeyi de var. E, pantolonu. Ona da bir bakalım. Şurada.
Etek o galiba. Pantolon mu?
Pantolon ya. Bir bakalım. Birbirine girmiş ya. Şuna bakalım. Aa, etekmiş bu. Şu olsun, eteği gösterelim. sekiz yüz doksan dokuz lira. Bu şekilde. Fiyatlara bir bakalım.
Pantolon şu sanırım, bakayım.
Hmm, evet evet pantolon o.
Evet.
Onun fiyatı ne? Bak oradan.
İndirimde. altı yüzden beş yüze düşmüş.
İyi. Şu gömleğe de bakalım. Gömlek mi ne bu?
Tunik.
Tunik. Bu da bak indirimde. Ee, yedi yüzden beş yüze inmiş bu da.
Hı hı.
Güzel ama. Değişik bir ürün.
Var mı farklı başka? Şu gömlek çok güzel ya.
Hmm.
İşlemeli.
Şeyle. Hmm, şöyle. Bu da bin yüz lira.
Bu bence yeni sezon.
Hı hı.
Bir de şuraları falan bayağı işçilik var. O yüzden pahalı biraz. Yeni sezon. Keten pantolon var. yüzde yüz ketenmiş. bin liraymış bu. Şey güzel yani, insanı terletmez. Gerçekten kumaşı güzel. Onun şöyle üstü de var galiba. Bakalım. Şurada bir gömlek var. Bu da keten sanırım. yedi yüz liraymış bu da. Evet, bu da keten. Tam böyle yazlık şeyler gelmiş. Şu pantolon var. Aa, bundan benim de var aynısı. Bunlar çok iyi oluyor. Giy giy, yıka yıka giy. Çok güzel. Memnunum bundan. Bilmiyorum siz de kullanıyor musunuz? altı yüz lira bunlar. Çok güzel oluyor bunlar. Şöyle değişik bir gömlek var. sekiz yüz liraymış. Bu da şey böyle hmm, değişik saten.
Saten.
Değişik, onu da söyleyemedim.
Şu gömleğe bakalım. Ay cekete pardon.
Hmm.
Şey keten.
Bu da bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Bu da tam böyle yazlık. Hiç terletmez insanı. Keten güzel.
Şu mankendeki şeyi de göstereyim size. Kombini.
Şöyle. Şurada bir tane daha pantolon var.
O demin baktığımız değil mi?
Yok, bu bak farklı. Bu bin lira bak. yüzde yüz keten bu da. Ha, az önce kahverengisini göstermiştik. Bu da beyazı ama bunun modeli farklı. Bu daha büyük. Bunlar da şöyle gördüğünüz gibi dokuz yüz lira. Bol kalıp bedenli elbise. Kalıpları bol yani.
Hı hı.
Şöyle rengi var. Bak siyahı var. Şöyle.
Ay çok güzelmiş.
Bir de şu var.
Şey renklerine baksana.
Çok güzel. Şöyle rengi var.
Bunlar şey diye geçiyor. Müslin elbiseler diyor bak.
Müslin elbise.
Bak dur.
Evet evet müslin. Yani yani çok güzel.
yedi yüzden başlıyormuş fiyatları.
Tiril tiril. Hiç insanı terletmez. Tam yazlık bak.
Hı hı.
Şu renk de güzel.
Yeni sezon.
Şunlar var. Bunlar farklı model sanırım.
Şey evet bunlar farklı.
Bakayım.
Aa işte şunlar. Dur bakayım, bu değil ya.
Aynısı. Değil değil. Bunların bak hakim yaka. Bunların yakaları farklı.
Hı hı. Şunu gördün mü?
Şu mu?
Hı hı, değişik bir model.
Bu da bin lira.
Böyle bildiğin böyle uzun bir elbise.
İşte şunlar. Ha bunun yok.
Tunik değil yani, elbise bu.
Bu da farklı bak.
Hı hı.
Şunun eteği fırfırlı. Bunlar düz.
Bir şey diyeceğim. Bunlar zaten tunik boyutunda. Baksana bunlar ayağını kapatmaz ama bu tam elbise yani.
Aynen, bu daha uzun.
Yani onlar da elbise de bu tam böyle yani yere kadar maxi.
Bu da yere kadar baksana.
Nasıl? Bir dakika. Sanki o daha öyle mi?
Aynı. Çünkü bu aşağıda ya bak.
Aynı mı? Ha. Tamam tamam doğru.
Boylar aynı.
Aynen ben yanlış anlamışım. <laughs>
Şöyle şu elbiseler var.
Ay ne kadar güzel şeyler gelmiş.
Hepsi yeni. Bakayım fiyatı neymiş bunların.
Şuna bakalım. Bunun da etiketi kesik çıktı. Tüh.
Dur dur vardır illaki.
Ha bin.
Bin lira.
Ha, bu gömlek elbise gibi.
Bu da şey gibi. Hmm, kumaşı.
Bir de sanki kumaşı trench coat kumaşına benziyor değil mi?
He he, trench coat. Yani böyle değişik bir kumaşı var.
Hı hı. Başka neler var bakalım.
Bu dokuz yüz.
dokuz yüz bu da. Şöyle. Boydan da çekeyim de.
Hmm, çek. Bak şurada var şu.
Başka. Bunlar herhalde şey yeni sezon hep böyle yani müslin.
Müslim. İşte bunlar zaten tam böyle yazlık.
Hı hı. Bak şöyle elbiseler.
Ne güzel duruyor. Bak mankende daha güzel duruyor. Harika. Demin az önce gösterdiğimiz elbiseler.
Bak şurada çok güzel elbiseler var. Harika indirimler yapmışlar.
Bir şey diyeceğim. Burası indirim <laughs> reyonu mu? Çok güzel çünkü.
Evet evet bak görüyorsunuz. üç yüz yirmi liraymış, sekiz yüz liradan. Süper. Bu gördükleriniz hepsi öyle indirimde.
üç yüz yirmi.
Şöyle göster.
Bayıldım.
Daha ne olsun?
Baksana. Bak bak etiketi göstereyim tekrar. üç yüz yirmi dokuz yazıyor arkadaşlar.
üç yüz elbise mi var? Yani eteği bile alamazsın. Değil elbise.
Bunlar acaba eski sezon o yüzden mi indi anlamadım ben. Çok uygun.
Bak üç yüz yirmi dokuz.
Bak hepsi üç yüz yirmi dokuz.
Evet eski. Baksana şu elbiseye kocaman.
Çünkü mesela şey bin liradan aşağı elbise yok.
Baksana şu elbise güzel bayağı.
Yani bak dur uzaktan da bir göstereyim de.
kırk iki beden yani bedeni de küçük değil.
Bir de baksana bir sürü bedeni var zaten burada kalmış yani.
Bir sürü bedeni var. Ya en küçüğü o yani.
Şu.
Bak o da güzel.
Bir dakika. Şimdi öncelikle bunun bir etiketine.
Bu küçük beden.
Aa, etiketi kaybolmuş. Bir dakika. Bu da kesin üç yüz, evet üç yüz yirmi dokuz T L. Şuradan bir çekeyim.
Kaç beden bu? kırk beden. Her bedeni var.
Yani her bedeni var.
Var var. Bu gördüğünüz hepsi üç yüz yirmi dokuz.
Hepsi üç yüz yirmi dokuz. Ve gördüğünüz gibi bir sürü bedeni var şöyle.
Şu var bak.
O, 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 o ne kadar?
Bak.
Bak bu da çok o kadar ucuz değil ama yine ucuz, altı yüz.
Gene iyi bak mesela düğünde, nişanlarda giyilir.
Şey çünkü mesela heh, resmi yerlerde giyilir yani böyle nişan, düğün, söz.
Aynen. Üstünde astarı bile var.
Bir dakika bu.
Astarlı.
Bunlar indirimde ya. beş yüz lira bu da baksana.
Hep beş yüz beş yüz.
Bu, bu mesela en son çektiğimizde bu bayağı pahalıydı. beş yüz değil de binlerdeydi.
Evet. Binlerdeydi evet. Bunların hepsi indirimde. Elbiseye ihtiyacınız varsa gelip alabilirsiniz.
Şöyle uzaktan da bir çekeyim de. Bu ne? Bunu yanlış koymuşlar.
O yanlış.
<laughs> Bunu da yanlış koymuşlar. Dur. Heh. Aa, buradan çeksem daha güzel görünüyor.
Abi buradan çek.
Bak üç yüz yirmi dokuz arkadaşlar şunlar.
Şunlar bakalım.
O. Aa, bu pahalı ya.
Bu sekiz yüz.
Tüh, sekiz yüz.
Bu sekiz yüz.
Şu, şu sağ taraftakilerin hepsi üç yüzlü de.
Bunlar değil.
Ha bunlar biraz daha tabii.
Bir elbise gelmiş değişik. Tam böyle yazlık bir sezon. bin liraymış gördün mü?
Yeni sezon bu.
Yeni sezon. Şöyle değişik bir elbise. Söyleyelim.
Bak buraya çok güzel bir reyon yapmışlar.
üç yüzeymiş bak. üç yüz elliden şöyle güzel şallar var. Bak göster. Şöyle her model var.
Bunlar yeni mi?
Yeni bence. Ben daha önce görmedim.
Çünkü böyle evet pamukluymuş.
Bak iki yüz otuz lira. Şu çok güzel.
Nefes alan kumaşmış ve hafif kumaşmış. Öyle yazıyor.
Ne güzel. İnsanın kafasını, saçını, başını terletmez. Güzel.
Şunun rengi.
Aa süpermiş şu. Bir sürü var. Bak şuradan çek.
Bir sürü seçenek.
Yeşili var onun.
Ha böyle sade renkler var, pastel tonları. Bir de şöyle renkli.
İsterseniz renkliler var, sadeler var.
Cıvıl cıvıl. Aha, çok güzel ya. Baksana.
Hangisini tercih ederseniz. Ne kadar güzel çantalar gelmiş. Şuna bak.
Böyle hasır.
Hasır. Fiyatı ne acaba?
Tam yazlık. Ee, görünüyor mu?
Dur içinde görünüyor. yedi yüz liraymış bu. Harika.
Şu.
Ona bakalım.
Etiketi göremedim de.
Etiketi içine koymuşlar.
İçinde değil mi? Hmm, güzel görünsün diye herhalde.
Ha, nerede burada?
İçine koy.
İçinde de yok.
Bunun da, dur arkada bir tane gördüm bir saniye. sekiz yüz yazıyor.
Ama çok güzeller.
Bir de şu büyüğü de bakalım. Bu da büyük ihtimalle sekiz yüz civarıdır.
Aynıdır.
yedi yüzmüş bu.
Bak şu deniz çantaları var. Ne kadar güzel. Buna bakalım.
beş yüz. Hı hı.
beş yüz mü? Tamam.
Ben şu ortadakini daha çok beğendim.
Şu mu?
Evet, aynen. Onu bir çıkar anne yukarıda.
Bu ne kadarmış?
Anne şuraya koyar mısın ya? Çok böyle karanlık çıkıyor da.
sekiz yüz. Bak şuraya koyayım.
Hı. sekiz yüz dedin.
Hı hı.
Şu var.
Şu daha uygundur. yedi yüz.
yedi yüz.
Uygun nerede? <laughs> Uygun tabii, ona göre uygun.
Aynen yani <laughs> böyle.
Şu, şu daha sekiz yüz. Bunun işçiliği fazla.
Hı hı. Bir de büyük ya.
Büyük.
Bayağı deniz çantası yaparsın. Bayağı da havlusu var içine yani.
Güzel. Bence o güzel. Ben alsam şunu alırım.
Aynen kullanış olarak.
Kullanışlı.
Şunları gördün mü? Bak.
Ne onlar? Ha.
Ay bir şey değil mi? Buranın ışığı daha güzel görünüyor.
Hmm, şapkalar.
Deminki biraz daha şeydi.
Bakın ne kadarmış bunlar. altı yüz lira şu. Şuna bakalım. Deniz mevsimi geliyor yaz.
Hı hı.
Bu da beş yüz liraymış bu şapka. Şurada yukarıda bir şey var. O ne kadar?
beş yüz.
Şu çantalara bayıldım.
Siperlik gibi. Şu sekiz yüz.
Ne güzel ya şu. Minik, güzel.
Çok hoş. Çok hoş gerçekten.
Çok hoşuma gitti.
Güzel yani.
Alsam böyle bir şey alırım. Küçük.
Aynen. Çok estetik.
Biraz içini, ha, içi belki küçük olabilir ama çok da küçük değil.
Yani mesela zaten bunu böyle...
Telefonun, cüzdanın sığsın yeter.
Ha ha. Aynen. Davet için falan yani.
Ha, çok.
Davet dediğimde mesela nişan olur, söz olur.
Hmm, aynen aynen güzel.
Düğün olur, kır düğünü.
Şu ne kadarmış? Bir de buna bakalım.
Nikah olur.
Ne güzel çantalar gelmiş.
Ya çok güzel bunlar gerçekten.
sekiz yüz. Ama güzel yani.
sekiz yüz. Şu altı yüz, şu beş yüz elli.
Bakalım. Evet.
Şu alttakiler ne kadar?
Bunlar da yedi yüzden aşağı değildir. Sana söyleyeyim.
Bence de aynen öyle. sekiz yüz.
sekiz yüzmüş.
Tüh. Bu sefer yüz lirayla kaçırdık tahmin şeyimi.
Hmm.
Göstereyim size.
Şöyle güzel bir elbise var. Dur bakalım onun fiyatı neymiş şurada. Heh. Etiket sekiz yüz lira. bin liradan inmiş. Bak şu da güzel. Şöyle bir takım. Zaten bunun fiyatlarını söyledik az önce.
Şöyle gömleği göstereyim. Mesela bunun fiyatı da bin liraymış. Bu başka bir şey gerçi ama.
Bunlar başka olsun.
Bir söyleyelim.
Söyleyelim. Mesela bunlar dokuz yüz liraymış şu gömlekler. Şöyle göstereyim size.
Hı hı.
Bir de şöyle şey var.
Pantolon var.
Pantolon var. Bu da indirimde bin yüz liradan altı yüzeymiş.
Hı hı.
Bayağı büyük bir indirim var bunda. yüzde elli. Şöyle. Şuna bakalım. Çok güzel şeyler.
Aa, bu etekmiş.
Bu etek, kiloş etek. Mesela bu da bin liradan sekiz yüze inmiş. Çok güzel bak şöyle kiloş. Bunlardan eskiden çok giyerdim ben.
Güzel güzel.
Çok güzel oluyor bunlar.
Bak yelekle cekete geldik.
Tamam şimdi şu gördüğümüz mankende gördüğümüz yelek e, bin, bin iki yüz diyelim.
iki yüz.
Şöyle bin iki yüz T L.
Hı hı.
Ceket de söyleyelim. Bak ceket de çok güzel. Ceket de bin beş yüz liraymış. Bu şekilde. Zaten mankende daha güzel duruyor.
Şöyle.
Gösterdik size. Şöyle mankende çok güzel bir elbise giydirmişler. Bayıldım buna. Şöyle uzun kollu, önden düğmeli. Biz de bunun fiyatını buluruz biraz sonra.
Bulunca yazalım.
Hı, şöyle bir gösterelim ilk önce. Şöyle gömlekler var. Bunlar da şey böyle keten gibi. yedi yüz lira.
Ne kadar? yedi yüz.
Bak, kumaşı çok güzel. Şöyle size göstereyim yakından. Şöyle asla terletmez. Şöyle
E, bu deminki pantolon.
bu, ha tamam aynısı.
Aynısı. Yelek de aynı.
Şu şey olarak yelek farklı bunlar.
Ha, bu farklı yelek.
Bu yeleklerde dokuz yüzden yedi yüzeymiş. Bunların modeli farklı.
Hı hı.
Bir de şöyle bir ceketi var.
E, bu elbise nerede?
Buluruz şimdi, dur bakalım. İlla ki vardır yani.